Merhaba arkadaşlar, sizlerle yeni bir oyunla birlikteyiz. Bugünkü oyunumuzun adı Dobble Kids, Dikkat Oyunu. Dobble 4 yaş üzeri çocuklarda hızlı görme, hızlı hareket etme, yani refleks, görsel algı, dikkat ve odaklanma davranışlarını geliştiren harika bir oyundur. Şimdi Dobble Kids oyunu nasıl oynanır birlikte görelim. Önce oyunumuzu açıyoruz. Oyunumuzun içerisinde 30 tane kartlarımız var. Ben hemen o kartları çıkarayım ve 30 tane de farklı hayvan figürleri içermekte. Bunlar oyunu anlatan kataloğu. Bunun içerisinde 5 farklı oyunumuz var. Burada 5 farklı oyunu anlatıyor ve bunlar da kartlarımız. Kartlarda da kartların her birinde 6'şar tane hayvan figürümüz var ve bu hayvanlar mutlaka her iki kartta birinde aynı oluyor. Örneğin bu iki kartı incelediğimizde bakıyoruz şöyle, aynı olan hangisi, onu bulmamız gerekiyor ve oyun da zaten bunun üzerine kurgulanmış. Baktığımızda farklı burada 10 tane hayvan var. 12 tane, fakat bunlardan 2 tanesi birbirisinin aynısı. Ben şimdi bakıyorum, burada aynı olan iki hayvan, baktım şöyle küçük gözüküyor, penguen. Yani dolayısıyla mutlaka her iki kartta bir tane aynı olan oluyor. Buraya baktığımızda iki kartta ne var? İnek var. Değiştirdiğimizde örneğin başka bir kart alıyoruz elimize. Buradaki aynı olanı bulmaya çalışırsak burada da ben şöyle bir taraftan bakıyorum size anlatırken aynı olanı görmeye çalışıyorum. Evet, burada da kurbağa var. Bu şekilde her kartta birbiriyle aynı olan tek bir tane hayvan figürümüz var. 5 farklı oynanış şekli var. Bu oynanış şekillerinden biz size iki tanesini gösterip onun üzerinden gitmek istiyoruz. Bu 5 farklı oyun ise apartmanda panik, kuyu oyunu, sıcak patates, hepsi benim ve beşincisi de zehirli hediye şeklinde. Oynanış şekillerinden biz şimdi size Gökdelen'de panik oyununu gösterelim. Bu oyun nasıl oynanıyor? Dairesel olan kartlarımızı şu şekilde alıyoruz. Öncelikle karıştırabiliriz tabii. Bu da oyunun aynı şekilde bir defa oynandığında daha iyi olur. Ve daha sonra kartlardan bir tane arkadaşımıza veriyoruz. Veya kaç kişi ise bu 6 kişiye kadar da oynanabilen bir oyun. Grup oyunu ailecek oynayabiliriz. Bir kartta ben kendim için alıyorum. Şu anda 2 kişi oynayacağız. Ve buradaki desteden yanımıza koyuyoruz. Ve bir tanesini açtığımızda her ikimiz de bu açtığımız karta bakıyoruz. Aynı olan hayvan figürünü bulduğumuzda ismini söylersek o kart bizim oluyor. Örneğin ben bakıyorum, arkadaşım da bakıyor.
Aynı olanı kim ilk önce bulacak görelim. Oyuna başlamış olduk bu ara tabii ki. Evet, Gökdelen'de panik oyununa başlamış olduk. Ben bakıyorum, ben de şu anda gördüm at var. Evet, at var. Dolayısıyla at diyorum ve gösteriyorum. Bu kart benim oluyor. Aldığım kartı kendi kartımın üzerine koyuyorum. Yeni bir kart şekline yeni bir hayvan figürleri oluşmaya başlamış oluyor. Bunun üzerine yeniden bir kart daha açıyoruz. Evet. Bakalım bu kartı kim ilk önce bulacak? Görelim.
Timsah var. İkisi de aynı.
Evet, timsah var dedi arkadaşımız ve kartı alıyor. Ne yapıyor? Kendi kartının üzerine koyuyor. Bu şekilde oyunu yeniden kart çekip koyuyoruz. Koyduğumuzda kaplan.
Kaplan var.
Yenisini açalım. Kanguru. Evet, bu sefer ben buldum ve kartı yeni üzerine koyuyorum ve yeni bir kart açıyoruz.
Kaplumbağa.
Kaplumbağayı buldunuz. Evet, bende ne var? Bir saniye bakayım. Acaba bende ne varmış? Evet, bende de ne varmış? Evet, <laughs> ahtapot varmış.
Ahtapot.
Çok teşekkürler.
Abi.
Hemen yeni bir kart açıyoruz. Hızlıca bitirmeye çalışalım ve sonuçta bakalım kim yenecek görelim. Aynı zamanda Ahmet Seneflin Beyefendi ile bir yarış içerisindeyiz. Ben hızlıca bakıyorum, balık. Evet. Dur bakalım.
Kaplumbağa.
Kaplumbağa. Yine seni kaplumbağa şansından götürdüm. Evet. Bende ne var? Bakıyorum.
Kanguru.
Eyvah, eyvah, eyvah.
Balina.
Nasıl balina? Bir saniye bakalım. He, varmış.
Balina, balina.
Bazen olmazsa o zaman kartı geri koyuyoruz.
Oluyor.
Ne olabilir burada? Ben de bakıyorum.
Yengeç.
Birazdan kartları şuraya uzağa koyalım.
Olur.
Evet. Zebra. Ne var, ne var, ne var?
Fil.
Fil. Zebra. Evet. Gördüğümüz gibi çok dikkat etmek gerekiyor.
İnek. Koyun.
Yeni kart geldi. Ve bu kartta ne var? Bakıyorum. Kurbağa. Zannedersem bu oyunda işte aynı zamanda hızlı olan kazanıyor.
Uğur böceği.
Yeni kartımız geldi.
Hipopotam. Su aygırı.
O kadar hızlı mı oldun sen de? Evet. Şu anda arkadaşlar gördüğümüz gibi ben gerideyim.
Papağan.
Ve son kartımıza bakalım. Ne olacak? Burada da kurbağa aldı.
Kurbağa.
Evet. Şimdi kartlarımızı sayıyoruz. Fazla olan kartı tabii kazanmış oluyor. Ben şu anda çok az kart aldığım için Ahmet Selim oyunu kazanmış oldu.
15 kart.
Benim ise o zaman daha az. Biz bir de kartları hepsini buraya koymadığımız için diğer kartlarımız da vardı. Kısa olması açısından. Dolayısıyla Gökdelen'de panik bu şekilde oynanıyor. Şimdi biz ikinci bir oyunumuzu gösterelim size. İkinci oynama şekli ise kuyu oyunu. Yine kartlar oyunculara bu sefer eşit bir şekilde dağıtılır. Mesela burada 30 kartımız var. Ben sayayım şimdi, bir 15'er tane olacak. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bu Ahmet Selim'in. Ben bir tanesini yere açıyorum. Bu sefer kuyu oyununda ise elimizdeki kartları yere bırakmaya çalışıyoruz. Kuyuya atıyoruz. Elindeki kartları önce bitiren oyunu kazanıyor. Sen de açabilirsin kartlarını. Evet, kuyu oyunumuza başladık. Ben hemen baktım. Ne var? İnek. Ben söylüyoruz ve dışarıya ne yapıyoruz? Onu atıyoruz. Evet, kurbağa. Önce biraz daha şey yapalım. Heh. Ne var başka? Elindekileri bitirmeye çalışıyoruz.
Köpek balığı.
Köpek var.
Köpek balığı.
Aslan. Başka zebra dediğin.
Zebra. Koyun.
Balık. Balık. Kanguru. Başka ne varmış? At. Başka başka. Ben bu oyunda daha hızlı hızlandım. Balık. Yunus balığı.
Yunus balığı.
Evet. Bu oyunu kazanmalıyım.
Köpek.
Bir saniye, bir saniye.
Ördek.
Ördek mi? Bende ne var? Başka başka başka. Tavşan. Evet, tavşan var.
Goril. Kaplan.
Kaplan.
Kaplumbağa. Kaplumbağa.
Dur ya, biraz sakin ol.
Kanguru.
Evet.
Balina.
Dur bakayım bende ne varmış. Burada, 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 burada. Allah Allah.
Yengeç.
Bitirdi oyunu. Benim elimde kaldı.
<laughs>
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her iki oyunda da kaybeden ben oldum. Görüyorsunuz gençler bu konuda daha hareketli, daha dinamik, daha hızlı. Evet, bu şekilde 3 farklı oyunun şekli daha var. Böyle eğlenceli, harika, sıra dışı bir oyun. Dobble Kids oyunu. Evet, onlarca ödül almış bir oyun aynı zamanda. Grupla oynanabilecek fenomen haline gelmiş günümüzde bir oyun. Sizlerin eğlenerek oynayabileceğiniz bir oyun olarak size tanıtmak istedik. Yeni bir oyun videosunda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyoruz. Hoşçakalın.